Sıfırdan Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün tarih nedir konusunu işleyeceğiz. Tarihin bir tanımı vardır. Biz de o tanımı vereceğiz. Hep birlikte adım adım gidelim. Bir şeyin tarihi olabilmesi için, tarihin konusu olabilmesi için geçmişte yaşanmış bir olay olması lazım. Hemen yanında fotoğrafta gösterdiğimiz İstanbul'un fethi ile ilgili bir görsel var, görüyorsunuz. Geçmişte yaşanmış bir olay mı? Evet, geçmişte yaşanmış bir olay. Peki yeterli mi? Değil. Ne olması gerekiyor? Yer ve zaman belirtilmesi lazım. İstanbul'un fethi üzerinden gidecek olursak gene bin dört yüz elli üç yılında bize zamanı verir. Nerede yapıldı bu savaş? İstanbul'da. Bu da bize yeri verir. Bunu da hallettikten sonra geçmişte yaşanmış bir olay var. Yeri ve zamanı belli. Ancak yeterli değil. Sebep ve sonuçları bizim için değerlidir. O yüzden geçmişte yaşanmış bir olayın yer ve zaman belirtilerek sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı. Bu sebep ve sonuçları mutlaka belgelere dayandırmamız lazım. Eğer dayandırmazsak, kafamıza göre bir tarih çizersek o zaman bir objektiflikten bahsedemeyiz. Şimdi bunların hepsinden genel olarak bahsedecek olursak, tarih geçmişte yaşanmış bir olay var. Tamam, hallettik. Yer ve zaman belli. Yer ve zaman belli olmasa işte vakti zamanında bir yerde şöyle oldu böyle oldu diye rivayete döner iş, masala döner. Ve bunlar da e, tarihin konusu olamaz biliyorsunuz. Masallar tarihin konusu olamazlar. Sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde mesela İstanbul fethedildi. Niçin fethedildi? Fethedildikten sonra ne oldu? Burada biz sebep ve sonucu öğrenebiliyoruz. Bunları nasıl öğrenebiliriz? Tabii ki belgelere bakarak, kaynaklara bakarak öğrenebiliriz. Hemen burada İstanbul'un fethi esnasında Bizans'ın Haliç'in girişine çektiği zinciri görüyorsunuz. Bu bir tarihi kaynak mıdır? Evet. Tek başına yeterli mi? Hayır. Ancak bir belgedir. Bu bir kaynaktır bizim için. Yazılı olması bizim için çok değerlidir. Çünkü tarih yazıyla başlar. Ancak yazısız kaynaklar da vardır. Bunu da ileriden bahsedeceğiz. Son olarak objektife giriş yapalım. Objektif olmak tarafsız olmaktır. Eğer tarafsızlık yoksa orada bir tarihten söz edemeyiz. Çünkü tarihçi eğer kendisine göre bir tarih yazıyorsa zaten ne belge dinler, ne bir sebep sonuç umurunda olur, yer ve zamanı umurunda olmaz. Kafasına göre bir tarih yazar. Nitekim bunu da zaten biz çok dikkate almayız. O yüzden tarihin tarih olabilmesi için bunların olması gerekir. Pekiştirelim hemen bu öğrendiklerimizi.
Tarihin tanımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tarih geçmiş olayları esas alır. Her olayın bir nedeni bir de sonucu vardır. Tarihi bilgiler kaynaklara dayanır. Tarihçi milli duygularını kullanarak tarihi yazar. Tarihin konusu insandır. Şimdi burada baktığımızda D seçeneğinde tarihçi milli duygularını kullanarak tarihi yazar. Bu objektiflik ilkesine tamamen aykırıdır. Tarihçi elbette milli duyguları vardır. Ancak bunu tarih yazımına hissettirmemesi, aktarmaması gerekir. Yoksa orada tarafsız bir tarihçilikten söz edemeyiz. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.